Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Selam arkadaşlar.
Yengen arkadaşlarım için ben Tuana.
Ben de Eflin.
Ben de Ferhan ablanız arkadaşlar. Neredeyiz?
Bugün Mr. DIY'dayız ve yine okula dönüş alışveriş videosu çekiyoruz sizler için. Çok heyecanlıyız. Videoya geçmeden önce videoya like istiyoruz. Bu videoya tam 15.000 like bekliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar hadi like istiyoruz.
Sizler için İzmir'deki tüm AVM'leri geziyoruz.
Evet, tüm AVM'leri, tüm okula dönüşleri, hepsini, hepsini, hepsini geziyoruz arkadaşlar. Evet, kızlarla hemen sepeti kaptılar bile. Bakalım bugün neler alacağız.
Nereden başlayacağız?
Nereden başlayacağımızı ben de şaşırdım. Şimdi <laughs> buralardan başlayalım mı?
Gerçekten çok şey var.
Yoksa nasıl yapalım?
Başlayalım.
Başlayalım mı hemen?
Burada böyle fosforlu kalem setleri var. Mesela bu fosforlu kalem setleri 130 lira. Bunlar indirime girmiş 95 lira. Ve gayet güzel ve tatlış gözüküyorlar.
Aynen, altı renk gayet fiyatı uygunmuş aslında, değil mi?
Evet.
Evet, devam edelim.
Hadi devam edelim.
Eflin bir şeyler gördü. Eflin olmazsa olmaz. Evet, markerlardan gördü.
Marker.
Fiyatı ne kadar Eflin markerların, bir bak bakalım. Nerede yazıyor markerlar?
Markerlar 200 lira. Nerede yazıyor?
Şöyle müsaade edelim, geçsinler. Siz geçebilirsiniz. Evet, şimdi bakalım kızlar başka neler var. Yine bu Faber'in setlerinden var. Bu her yerde olan.
Evet, 80 lira. Her yerde bu arada 80 lira.
Aynen, şurada bakın yine şu kalemlerden var. Evet. Şunlar ne? Masa örtüsü mü? O yerdekiler ne kızlar?
Vallahi onlar da garip bir şey galiba. Masa örtüsü gibi bir şey olabilir belki, evet. Bakın burada çok tatlı tükenmez kalem seti var böyle üçlü.
Evet. Başka? Aa bak bunlar güzelmiş. Eflin gördün mü?
Evet.
Bence ondan bir tane kapalım ondan.
Ama işte renklileri lazım.
Çok tatlışmış o. Ne dersiniz?
Yani evet, bölüşebiliriz Eflin'le.
Çok tatlışmış çünkü.
Böyle bir tane alalım.
Evet, bir tane ondan kaptık arkadaşlar. Çünkü farklı şeyler. Aa Tuana, kesin şunu görsen bayılırsın herhalde. Renkleri görünce. Eflin de öyle.
Ama işte renkli değil bunlar.
Wow.
Uçlu kalem.
Softik. Ha?
Evet.
Uçlu kalem onlar.
Ha, dışları soft ama.
Anne bak, benim bahsettiğim buydu işte galiba.
Ama bu mavi, siyah, kırmızı.
Evet.
Evet, bunlar çok ofis. Çok ofis.
İstediğiniz o mu peki?
Hayır değil.
Benim ihtiyacım olan oydu anne.
Değil mi?
Ya renkli alalım, bölüşürüz Efe o zaman.
Şunları bir göstermek istiyorum. Bunlar ne?
Bunlar.
Bunları böyle göstereyim.
Bana mühür almak Anne bana mühür almak ister misin?
45 TL'ymiş arkadaşlar. Eskiden vardı. Eflin vardı senin bunlardan.
Gitti o.
Yine mi almak istiyorsun? İyi, al bakalım hadi. Evet, bakın burada farklıları da var arkadaşlar bunların. İsteyenler için.
Gelin asıl şeye bakalım, postitlere.
Kalem kutularına da bakmak istiyorum bu arada.
Ben okul zamanı postit çok kullanıyorum ve Mr. DIY'nin postitleri çok tatlı ya.
Evet.
O yüzden böyle güzel bir tane postit alabilir miyim anne?
Aynen arkadaşlar, şöyle. Alabilirsin. Hangisinden alacaksın tatlım?
Aslında ben asıl şu yukarıdakinden istiyorum ama boyum nasıl yetişecek bilmiyorum.
Onu boyun şu an yetişmeyecek.
Hem de 27 lira. Bayağı uygunmuş fiyatları.
Aynen.
Neyse şundan alacağız.
Yukarıdakiler daha güzel değil mi? Babanı çağırmamız gerekecek sanırım onun için.
Evet, babamı taşırdı ben.
Ha, evet, yardımcı olabilirsiniz.
Anne ya, keşke şundan alsaydık tahta kalemleri
Şu.
Bu ne?
yerine.
O ne kadarmış Eflin?
Oh.
195 TL. Kaç tane?
1, 2, 3, 4,
Üstünde.
Aldık.
Eflin Tuana aldı.
10, 11, 12. Tüm renkler.
12 tane.
Ama tahta kalemi artık başına yatacak. Gerçekten sıkıldım tahta kalemi.
<laughs>
Her gittiğimiz yerden tahta kalemi alıyoruz ya.
Eflin neden alıyoruz biz bu kadar tahta kalemini?
Ne yapayım? Ablamız başkan oluyor.
Allah'ım bir ara arkadaşlar biz buraya geldiğimizde kızlar alışveriş yapmıştı. Hep şunlardan almıştınız. Hatırlıyor musunuz?
Evet çünkü o zamanlar çok pahalılardı.
Bak bunlardan falan.
Artık evde var ama onlardan.
Evet. Evet bunlardan almışlar. Şunlardan. Şu neydi unuttum ama. Falçata değil mi?
Aynen. Maket bıçağı.
Maket bıçağı falan. Eflin yine şu taksi setleri. Bakın yani bu kadar bu ihtiyaçları olan arkadaşlar için bunları da gösteriyorum.
Anne bu okul için aşırı derecede önemli bir şey.
Çok önemli. Şu kalemleri biraz gösterelim kızlar.
Burada bir tek böyle pomponlu kalemler var. Bunların fiyatı 50 lira ile 30 lira. Bence çok uygun pomponlu kalemlere göre.
Peki Tuana sen seçsen hangisini seçerdin? Eflin sen de. Hadi bakalım ikiniz de seçin.
Şu tavşanlıyı seçerdim galiba.
İkiniz de bekliyorum.
Ya da şu turkuazlı.
Bir gösterin. Al bakalım. Sen onu seçtin. Eflin sen, Tuana sen?
Ben şunu seçerdim. Şunun böyle gümüş olanını.
Aa, bu da çok güzelmiş.
Defterlere bakmak istiyorum ben.
Peki siz hangisini beğenirdiniz? Mavi mi, yeşil mi?
Gelin defterlere bakalım.
Defterlere gidiyoruz. Ben de defterleri merak ediyorum nasıl olduğunu desenlerin. Çünkü Mr. D'da yani <laughs> değişik
Mr. DIY.
Çok güzel defterler oluyor evet.
defterler var.
Mesela bakın bu taban çok tatlıymış gerçekten.
Evet, kalın kaplı.
Şurayı da gösterebiliriz bu arada.
105 TL'ymiş şu spiralliler.
Şurada da var.
Bunları da gösterelim. Bunlar eskiz defteri gibi değil mi?
Hatırlıyor musun? Bunlardan bir tane aldık ve bitirdim onu ben.
Almıştın. Aynen.
Gelin ama içeride daha güzelleri var eminim.
Evet. <laughs> Fındık. Eflin ne gördüm? Not defteri bakar mısın? Bayağı bir ilginç.
Ben çok minik bir not defteri istiyorum.
Onlar çok büyük.
Çok ilginç. Üstünde astronot var diye gösterdim aslında ben sana. Evet arkadaşlar bugün çok kalabalık bu arada.
Çünkü okulun açılmasına 9 gün kaldı.
Defterler. Evet okulların içinde sakın kaldı. Evet bunlar özel parçalar sanırım.
Defterlerle oynayalım.
108 TL.
Şunlar tatlış olanlar.
Anne bir de çok minikler vardı ya. Onlar nerede ki acaba?
Onlar öbür
Benim aldığım
Heh, anne şurada.
aradaydı.
Evet orada.
Buldunuz mu?
oradan da
Arkadaşlar şöyle ben bir taraftan da size göstermek istiyorum.
ben seçeceğim ki.
Sende vardı sanki squishy'li. Bende yok.
Bitti benim.
Eflin'de iki tane vardı sanki ya.
Kendi kişiliği yok.
Eflin'de vardı bir tane.
Hayır, bende bir tane kızı vardı, o bitti.
Ha şu kızlardan vardı Eflin'de işte. Şunlardan vardı.
Evet. O bitti.
Hatırlıyorum.
Ya ben bir tane not defteri alacağım da şu üsttekilerden alayım bari. 40 liraymış onlar ve desen.
Şimdi
Şu bence en tatlısı.
Evet, Tuana bunu seçti. Eflin, senin beğendiğin yok mu burada tatlım? Eflin herhalde not defteri bu sene istemiyor çünkü ev doldu. Eflin'in bütün çekmecelerde, bütün çantalarda, bütün dolaplarda hep not defteri var arkadaşlar.
Dolmadı. Aslında hepsi dolu.
Eve gidince göstereceğim size. Sırf bak modelini beğendiği için çok sevdim.
Aslında hepsi dolu.
<laughs> Kesin kesin üstündekini beğendi.
Yok, bu da güzel.
Üstteki desenini beğendim.
Kaç lira?
Bu fırsatmış 90 TL.
Burası Türkiye.
Diğerleri de 45 TL tatlım. Hangisini alıyorsun? Evet. Sen de onlardan.
Ondan ben aldım.
O zaman
Sen de başka rengini alabilirsin. Tuana yardımcı ol kardeşine.
Burada da var. Buradan yardım alayım.
Tamam. Hangi rengini istiyorsun? Mavi istiyor mu?
Şöyle var. Efe o başka.
Evet. Eflin de seçmeye çalışıyor arkadaşlar bu arada. Hangisini seçecek bilmiyorum.
Şu var işte. Tam bu.
Tamam o. Eflin de bunu seçti arkadaşlar. Devam ediyoruz. Aa, bunlar ne böyle?
Burada kalem tıraşlar, silgiler.
Kızım bunlar ne? Bu ne? Şu silgi mi?
Anne elektrikli silgi. Basıyorsun ve dız diye siliyor.
Elektrikli silgi. Yani hiç güç harcamanıza gerek yok bu arada.
Artık çok şey olduk ya.
Arkadaşlar burası silgi bölümü.
Tembelleştik.
Gördüğünüz gibi kalem tıraş bölümü. O kadar çok silgi ve kalem tıraş var ki.
teknoloji bizi tembelleştiriyor. Anne bak Beril şundan almış.
O ne öyle?
Defter.
Bu ne defteri anne?
Ders defteri.
Normal defter.
Normal ders defteri mi?
Evet.
Aa, şunlar benim aşık olduğum kalem tıraşlar.
Gelin biraz ileri doğru da gezelim.
Hadi ileri gidelim.
Belki çanta manta, kalem kutu. Kalem kutu bakalım ya.
Çantaları bir taraftaydı. Onları da gösterelim bence. Mutlaka çantaları gösterelim diye düşünüyorum. Burası değil.
Burada etkinlik malzemeleri var.
Burası parti bölümü. Bence bu tarafta yok okula dönüş.
Ha,
Yok mu?
Gelin çantalar şurada.
okula dönüş için toka.
Evet geliyoruz arkadaşlar. Ha, kalemlik.
Kalemlikler var.
Kalemlik, wow, kalemlik bölümünde çok güzel şeyler var. Bakın.
Yani.
Fiyatları bu şekilde. Ben şunu çok beğendim. Karşıdan bağırıyordu bana.
Ay kedili olan.
Beni al, beni al diye kedili.
Evet gerçekten çok.
Kedili çok güzel.
Az kalsın. Ben çarpıyordum.
Eflin sen onu mu beğendin?
Evet.
Tuana sen hangisini beğendin?
Ya bilmem ki ben.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben şunu çok beğendim. Ben bu. Bakın. Eflin ben bunu çok beğendim.
Şunu falan beğendim.
Ama bu kullanışlı değil işte çok, değil mi?
Evet değil.
Hani güzel ama kullanım olarak biraz daha zor.
Yani ilkokulda olsan çok kullanışlı ama.
Değil mi? Şimdi bakalım bu arada şöyle fiyatlarda Tuana'nın seçtiklerinin de fiyatı şu şekilde. Devam edelim mi?
Aa bence şunlar da çok tatlıymış.
Evet onlar da tatlışmış bak.
Softik.
Onlar da. Ben tatlış olduğunu düşünüyorum.
Aa anne. Şey bakabilir miyiz?
Efendim. Neye bakıyoruz?
Arkadaşlar böyle küçük çantaya atmalık çanta gibi bir şey. Acil durum çantası gibi. Yani diş fırçası, diş macunu, işte hani lip balmını falan koymak için deodorant falan. Okula giderken
He, okula giderken mi? Okula giderken öyle bir şey bakalım.
Anne sonra çok güzel kokuyor.
Bulalım. Heh.
Aa, bunlar çok tatlı.
Anne.
Bu ne böyle? Eflin hangisi? Pembe mavi mi? Taksana bir Eflin. Görmem lazım senin üzerinde.
Maşallah.
Allah'ım. Eflin sanki mavi sana daha mı yakışacak?
485.
Ay taksana bir tane. Çok tatlışmış.
Vanilya.
Cidden çok tatlı ya.
Evet çok tatlış. Kalemlik mi buldunuz yine?
Kalemlik değil işte. O çantaya atmalık şeylerden.
Kozmetik çanta.
Ha, bunlar şey çanta normal.
Ya ama ben bunu o zaman bir Rossmann'dan bakayım.
Atmalık.
Orada daha güzeldir. Burada hiç güzel bir şey yok çünkü.
Aynen bunlar o zaman yeterli. Şöyle ilerleyecek miyiz?
Aa, ayna, ayna, ayna.
Orada bir şeyler var. Ama ayna yok muydu kızlar sizin evde?
Hayır benim yok.
Şu an onun yok.
Eflin var.
Benim var.
Ben aynanız var diye.
Ama Tuana'da da küçük vardı.
Hayır yoktu bende.
Hayır Tuana sana küçük aldık ben onu.
Yok almadık.
Evet aldık.
Evet aldık.
Geldiğimizde aldık. Sana küçük
Kırıldı o.
Videosu var.
evet evet aldık. Senin yok diye sana aldık ama kullanmadığın için
Tuana.
Kırıldı, kullanmadı.
onu ne kırıldısa o zaman almıyoruz.
Yemin ederim kırıldı.
Kırıldıysa zaten almıyorum. Sahip çıksaydın.
Ya ama yeni ben hala kırmadım ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Hayır. Aynen. Kullanmıyorsunuz çünkü.
Hayır kullanıyorum ben.
Boşuna alıyoruz. Hayır, hayır, hayır. Asla, asla. Kesinlikle daha önce aldım. O yüzden almıyorum arkadaşlar. Aldığım şeyi tekrar almıyoruz. Demek ki çok işe yaramamış yani. Onu görüyoruz. Eflin yine bir şeyler buldu ama. Burada da böyle tokalar var.
Ne buldun yine?
Ne buldun Eflin? Ha, okul için toka.
Evet.
Kuzucuğum. Burada şu Eflin herhalde şunları bir beğendi. Kalpli değil mi?
Evet kalpli bunları ben almak ister misin anne bana 46 TL?
Siyah onları beğendi. Alırım.
Çok teşekkür ederim.
Almak istiyorsan. Dişin mi acıdı Tuana'cığım?
Hayır çok kötü gözüktüğü için kusma işareti yaptım.
Ay Allah'ım gayet güzel. Ama saçların siyah tabii. Aslında siyah almaman lazım.
Ay benim saçlarım çok güzel değil mi?
Saçların çok güzel ama bence okulun renklerinde bir şeyler seçsen daha iyi olur.
İşte tam turuncu, siyah.
Evet bak bu mesela. Bu olabilir.
Bu daha mı iyi sence?
Tabii siyah saçta daha güzel görünür. Şimdi o saçında görünmüyor.
Bir deneyebilir miyim?
O saçında görünmüyor.
Gel şunlara bakalım.
<laughs> Yine aşkım yine karşılaştık.
Anne benim bunu denemem.
Bence siyah alma. Turuncu daha güzel saçında.
Denesem.
Burada da okula dönüş yok.
Yo gayet okula dönüş bu arada.
Hangisi? Anneciğim bu okula dönüş mü çocuğum?
Anne bende bundan yok ki.
Hayır çocuğum.
Anne bende bundan yok.
Ne yapayım çocuğum?
Bundan istiyorum.
O ne?
Pudra şeyi. Çekilelim gel.
Sen karar veremedin mi anneciğim hangisi?
Ben deneyeceğim.
Beğendim. Ne unuttuk aşkım?
Sticker.
Aa bak teşekkür ederiz. Bak çok güzelmiş.
Evet çok tatlı da. Anne bir şey unut.
Hala kokuyor bende.
Bir şey söyleyeceğim. Bant 40 lira mı? 4 tanesi.
Evet.
Uygun kullanıyor musunuz bant?
Renklisi 30 lira.
Bant kullanıyor musunuz?
Anne kullanmıyoruz bant ya. Evde kimse bant kullanmıyor anne.
Bant kullanıyor musunuz Efe? Kullanmıyorum muyuz?
Hayır.
Ben
Şu çantaları bir gösterelim mi kızlar? Gelin. Arkadaşlar bu arada tabii el işi kağıtları falan artık bizim ilgimizi çekmese de çantalar da bu şekilde. Klasörler de var Tuana sanırım. Klasör bakacaktım.
Yine mavi ya.
Ama bu standart bence.
Yok anne pembesi yok anne. <laughs> Pembesi var ya.
Çanta olarak şunlar değişikmiş. Değil mi şunlar mesela?
Ben şunu beğendim şahsen.
Bunlar bence biraz daha dosya gibi.
O valiz anneciğim, valiz.
Çok soğuk.
Bir kalemlikleri de gösterelim. Gel tatlım Eflin.
Bak ahşap basic ama ahşap yani.
Evet, fiyatlarını gösterelim. Kalemlik 73. Şunlar 48. Şunlar 23 liraymış Tuana. Bunlar 23 TL'ymiş arkadaşlar. Şunlar çöp kovası. Bunlar yine şöyle.
Ne fark var Allah'ın aşkına?
Eflin şu. Değil mi Eflin?
Blue.
Bunlar da böyle yapıştırıcı. Şu Patafix biz bir ara çok aldık.
Benim posterlerimi yapıştırmak.
Tabloları yapıştırıyorduk.
Stickerlara bakalım hadi gelin.
Stickerlar ama. Hadi bakalım. Bir kalemlikler var. Onları da gösterelim mi?
Bakalım. Gösterelim.
Oo, Eflin'in bu arada 675 liraymış Tuana.
Ne?
Markalar ne kadar pahalı.
Markerlar çok pahalı ya.
Bakar mısınız arkadaşlar? 675 TL.
Bu çok tatlıymış.
Evet, bunlar çok tatlıymış gerçekten.
Ama favorim bu.
Değil mi?
Bunların fiyatları da şöyle.
Sıra bayağı var arkadaşlar ama
Çok sıra var. Bu sırayı çekemeyiz. İnsanlar rahat.
bekleyeceğiz azıcık daha. Evet, şimdi arkadaşlar böyle arada fotoğraf çekimleri de olabiliyor kızlarla. Gördüğünüz üzere. Biz teşekkür ederiz. Şimdi aldıklarımız bunlar arkadaşlar.
Çok bir şey almadık ya.
Mr.
Bunları aldık.
DIY'dan ama o kadar çok yer geziyoruz ki.
Sticker bakmadık.
Sticker. Nerede sticker?
Anne sticker çok geride ve ihtiyaç yok. Çok korktum.
İstiyor musun çok? Çok, çok istiyor ya.
Anne hayır ya. Lütfen almayalım artık anne.
Arkadaşlar sıra da çok ama.
Çok cidden çok alışveriş yaptık. Bir de sticker almayalım artık.
Sen baktın ki iyi, onu sonra alalım artık. Hadi sıraya girelim.
Eflin evet sonra alalım artık.
Sıraya girelim kızlar. Bir an önce sıraya girelim. Hadi bakalım. Sıraya giriyoruz. Eflin şunlar şu muydu değildi ya. Ay.
Evet.
<laughs> Yapsana şunu bana be. Bak hayır, videoda yap.
Nereye vurayım?
Ekrana şöyle, telefona çok değil ama.
Aa dur, takılmış bu.
Yapamadın. Hazır mısın?
Bekle.
Hazır mısın?
Takılmamış.
Herkese selam arkadaşlar. Kendim bırak ekrana şöyle. <laughs>
Uy. Aa neden olmuyor? Bekle anne, yapacağım şimdi, yapacağım.
Neyse olmadı, boş ver, daha iyi. Yap. Oy.
Oldu.
Oldu. Arkadaşlar burada şu kalemleri de şöyle göstermeden edemeyeceğim. Mr. DIY'ın da markaları var. Sıraya girdik bile. Tuana yoruldu çünkü çok kalabalık bugün.
Vallahi çok yoruldum. Sıkıldım bir de insanlar beni çok sıktı yani.
Evet çok kalabalık bugün arkadaşlar. Hemen sıramıza girdik. Alışverişimizi yapalım. Ödememizi yapalım ve çıkalım.
Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Görüşürüz. Eflin, kapanış yapıyoruz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın. Hadi sıraya, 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 sıraya. Bekliyoruz.
Ama bayağı şeyler kalmış. Ben geçen